<laughs> Yunus Harrak. Harrak. Evet Herrak. efendim. ailesinin ismiymiş efendim. Bu büyük büyük dedelerinden e, o isimle bizzat varmış. O yüzden o isim kalmış onlara. Herrak. Senin evet. evet, dedelerinden bir zat tarikat şeyhiymiş. Kim onlara zulmetse, kim onlara bir haksızlık yapsa, onlara beddua ettiğinde evleri yanarmış. Bu yüzden ona harrak ismi verilmiş efendim. Evet, evet. Sonra, <gülüyor> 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 o ailede bu tarikat kalmış efendim. Elhamdülillah şadeli tarikatından bu

<gülüyor> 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 Abdurrahman Efendi de Fas Kralı 6. Muhammed için dua istiyor Sır, Selim Müslüman bir kralları var yok. Selim Melikleri var yani. Sır, yani. Sır, yani. Sır, ان شاء الله باذن الله لان الان في واحد المقام عظيم في واحد المقام عظيم, عظيم مبارك مسترين. وفي في شيخنا الشيخ هنا في اسطنبول وقلنا ان شاء الله احنا دعونا له ودعونا لجلاله الملك ودعونا لكل الاسره المباركه كل احنا الطريقه اللي بالله راه هذه الرساله الله يحفظك هذه القرون هذه والان تحتاج الى تجديد باذن الله ان شاء الله في التجديد ان شاء الله باذن الله Ciddi, esist, tarih, ya, ciddi, ciddi. Ciddi. <laughs> üç, üç asırdır e, bu Şazili Şehli var bizim sülalemizde diyor. İnşallah siz tecrid buyurursunuz diyor efendim Nasır'ın. Bir inşallah. de Bizim diyor tecidide yenilenmeye ihtiyacımız var efendim Aleyhisselam. Sizden talep ediyorlar. Bize izin, izin versin bize diyor. Allah. Tentekul, Allah tamam. Tamam.